Cem! Boa noite, Boa noite, Carlos. Boa noite. Todos nós, Fenerbahçe gostamos muito de você. Bütün Fenerbahçe takımı burada şu anda ee, ve başkanımız burada, evet, çok as başkanlarımız biliyorsun. burada. Neler söyleyeceksin sen bu önemli gecede? Türk futbolunun en önemli isimleriyle burada yarışıyor olmanız size heyecan veriyor olsa gerek. Evet. E, duygularıma tercüman bulamıyorum <laughs> e, ama Allah'tan orada var yani. Peki, ben şimdi biraz e, takımdan bahsetmek istiyorum sana. Bütün futbolcular burada. E, hani mesaj yollamak takımı istediğin... Takımı tanıyorum.

Evet. Acım ben e, e, David David'le çok şakalaştınız ve 500 bin açtı. Evet. Benim de biliyorsun yakınlarım hep büyük açıyordu ama e, ben e, e, bu deminki hayal kırıklığını bir neşeye dönüştürmek istiyorum. Benim de yanımda bir kutum var. <gülüyor> <gülüyor> Kaşa, Carlos. Kaşa. Kaşa. Casa, casa. <laughs> yani Rio ou São Paulo aksandı. Acento do Rio ou acento do São Paulo? Não, prime... então, fala pra ele falar primeiro do Rio que é mais difícil. E esta Rio dá grande, pequeno. Pequeño. Pequeño grande, pequeno, pequeno, pequeno grande. Pequeno. Pequeno. <laughs> pequeno. <laughs> <laughs> Tabii ki. Tabii ki seviniriz. Ee, Carlos bak, e, Carlos bana bakışlarıyla e, büyük mü hissediyorsun, küçük mü dedi? Eee <laughs> <laughs> küçük. Picceno küçük. Evet. Granci büyük. <gülüyor> <gülüyor> Mühürün bilmiyorum yani nasıl dendiğini. <gülüyor> evet. Eee <laughs> boa onu unuttum. Volkan da biliyordur herhalde, değil mi? <laughs> Hadi bakalım. Yani Guiza'dan dolayı biliyordur diye. <laughs> Zaten Guiza ile Volkan... ...nerede yan yana oturuyorlar. Evet, izledim televizyonda. <laughs> <laughs> Evvelsi Ve. Böyle... Gülize'ye de bir şeyler söylemek ister misin? Tabii ki de. Hangi dilde? İspanyolca olabilir mesela. Que está pasando aquí? we love you. şimdi inşallah küçük açarım. İnşallah. Açıyorum. Tamam hazırız. 12'den geri sayalım bari. 12. Ulan, niye galiba? Eee, başkanımıza bir mesaj mı veriyorsun? Elbette. Başkanımız için aslında bu küçük açtım sayılır. Yani. <gülüyor> <gülüyor> Lakin, o Saygılarımı sunuyorum bütün yöneticilerimize, bütün teknik ekibe. E, gerçekten e, heyecanlı bir dik oluyor tabii ki de ama e, bizim hedeflerimiz büyük. O nedenle beklentilerimiz yüksek. Bize kimse kızmasın, darılmasın. Biz Fenerbahçeliyiz. <laughs> çok saygılar sunuyorum. Herkese çok teşekkür ederim. Biz de sana Yerine çok teşekkür ediyoruz. Için. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol. <laughs>